Kazancımız bilek zoru. Rabbim sen kazalardan belalardan koru.
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuştum yandım çingenem, çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp sol.
Kazancımız bilek zoru. Rabbim sen tüm traktörcüleri kazalardan, belalardan, musibetlerden koru.
Şimdi ne olacak?
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ne kadar sürer?
Belli olmaz.
İyi.
Ya dedim ki şunun acık küçüğünü alayım dedim ya. Yola neyi sığmıyor Allah Allah bir bak ya. Tövbe estağfurullah.
Babamız bize yaradandan korkmayı öğretti. Yaratılandan değil.
ضربة بالمرزبة ولا عشرة بالشاكوش، واللي هيعادينا إحنا لا ما نحبوش، إحنا خلاص غلبنا، إحنا من البشر تعبنا، عايشين إحنا باحترامنا ومعروفين إحنا بأدبنا، إحنا مش زي حد ولا حد زينا.
Mülk Allah'ın, biz emanetçiyiz baba. En asılıyız, hayatta bir tutkumuz var, o da bu işte. Oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Bizi gelen geçen geçiyor öreceğiz.
Allah yolunu açık etsin babam, yaptı orada. Gidene gitme demedim.
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuştum yandım.
Eve gel, bekliyorum seni. Eve gel!
Sizin o bindiğiniz lüks arabalar bizim üç aylık mazot paramız.
Sülükleri dökse yüze, yar badeyi sunsa bize, leblerime meze, doyulur mu doyulur mu?
Zülüfleri dökse yüze, yar badeyi sun.
خواه خواه خو ایسه یک با پرگاز. آها.
Внесение аммиачной селитры и культивация под кукурузу.
Внесение аммиачной селитры и культивация под кукурузу.